Şu salonda evine usta gelip de kandırılmayan bir kişi var mı Allah aşkına ya? Evine usta girip de <laughs> yaz başında bizim eve 3 tane usta geldi. Hanım dedi ki bana, sen dedi bu 3 ustayı idare edebiliyorsun. Ya dedim nedir 3 tane usta ya? Ben onları 600 tane askere ben emanet ediyorum. 3 usta ne olacak dedim. Abi bir hafta geçti. Bütün işler yarım. Paralar ödenmiş, ustalar yok ortada. Hanım dedi ki ya 3 tane ustayı idare edemedin dedi. Ben böyle moral çok bozuk. Yeni usta gelecek, yağmur oluğu yaptıracağız. Benim tüyler diken diken. Diyorum Allah'ım beni bu sefer rezil etme diyorum. Ya ben bu ustaya kandırılmayacağım diyorum. Usta bir geldi. Abi ben bir adamın tipine bakıp da karar vermem. Ama ustayı gördüm, ben tüylerim diken diken oldu. Adamın böyle gözler devamlı oynuyor ve devamlı konuşuyor. Hiç susmuyor. Abi diyor böyle yaparız diyor, şöyle böyle falan. Hiç güven vermedi bana. Ben dayanamadım, dedim ki ya usta sen gerçekten bu işi biliyor musun dedim. Döndü bana, gururumla oynuyorsunuz dedi. <laughs> Bizim eve ilk defa duygusal usta geliyor. Daha önce hiç rast gelmedi. Öyle deyince ben kıpkırmızı oldum dedim ya usta kusura bakma, hani daha önce bazı vakalar oldu o açıdan falan. Dedim ki usta ne kadar, bu kadar. Dedim parayı vereceğim, senden bir ricam var. Allah aşkına dedim yani orada su birikmesin. Abi dedi benim yaptığım işte su birikmez dedi. Yaptı oluğu yamuk. Ya o kadar belirgin ki yamuk oldu. Ben dedim ki ya Rüstem Usta dedim bu yamuk galiba. Döndü bana dedi ki bunların bir 3 saniye bir düşünme anı var. 3 saniye düşünüyor herif. Sonra bir şey buluyor, hayatta senin aklına gelmez. Abi dedi biz bunu lazerle yaptık, senin gözde aslimat olmasın <laughs> dedi bana ya. Ama Türk milleti olarak lazeri duyduğunda sen kimsin ya? Bir yanda lazer var, bir yanda bende de kesin gözle bir şey var ama ya bir yamukluk var orada. İlk yağmur dakika bir gol bir direkt su birikti. Ben aradım Rüstem Usta'yı. Rüstem Usta dedim orada su birikti dedim. 3 saniye bekledi abi ve dedi ki su değildir o dedi. <laughs> Normal vatandaş H2O'yu ayıramıyor bakın. Yani usta ayırıyor. Ben ikna ettim ustayı. Dedim bak o su bak şöyle birikti böyle yağmurdan sonra oldu. Bana dedi ki abi geleceğim, su birikmişse gene yapacağım. Ama dedi su değildir. İhtimal yok dedi ya. Ertesi gün usta gelecek. Ben tahmin edemeyeceğiniz yerlere eğitim veriyorum. Birleşmiş Milletlerinden tutun binlerce kişilik salona. Gece hiç uykum kaçmaz benim. Akşam kafamı yastığa koyar uyurum. Ertesi gün usta gelecek abi. Gece 3.30 benim gözler fal taşı. <laughs> Diyorum ki öyle derse böyle derim diyorum. Ya böyle derse bütün cevapları hazırladım abi. Rüstem Usta bitmiştir. Yani ne sorsa benim cevap hazır. Diyorum ki öyle derse kaçışı yok. Bu bölümü kimse bilmiyor. Sabah yarım saat erken kalktım. Bir yarım kova daha su ekledim. Artık usta bitmiştir ya. Geldi Rüstem Baba. Bir baktı orada su var abi. Kaçışı yok artık. Ben cevaplar hazır bekliyorum. Döndü bana. 3 saniye baktı suya. <laughs> Döndü ve dedi ki abi be dedi. Kışın dedi aç kuşlar buradan su içer dedi ya. Abi biz 5 aydır kuş bekliyoruz. Hayvan gelecek. <laughs> Yapmadan gitti herif. Ya ülkede zeki adam derdi yok. Ama ülkede güvenilir, dürüst, sağlam, inanılır adam derdi var.